Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Emin, Bölüm yirmi yedi. Mahkemeden önce bir kere daha açık görüşme günü oldu. Ancak Naz bu sefer eşini ziyarete rahatsızlığından dolayı gidememişti. Eşine bunu izah etmek için mektup yazmıştı. Naz'ın oraya gelmesi konusunu konuşmuşlardı İsmail'le. O da eğer çıkmazsa planlarını kabul edeceğini söylemişti ailesine. Naz'ın hamileliği ve onun içeride ne kadar kalacağının belli olmaması bu konuda biraz daha esnek düşünmesini gerektiriyordu. Karısı ve oğlu yakınında olmalıydı. Doğrusu da buydu. Kendi annesi ve babasının yanında olması en iyisiydi. İlhan köyden gitmişti. Kazım Bey bu konuda kimseye söz hakkı tanımamıştı. Ancak artık çocuklarının yaptıklarının yetmiş olduğunu söylemişti eşine ve sebebi olarak da hep onu suçladığını belirtmişti. İlhan'ın köyden gitmesi en çok Serpil'i memnun ediyordu. O köydeyken rahat hareket edemiyordu. Abileri onu koruyor ve gözlerinden sakınıyordu ama abilerinin başının belaya girmesini de istemiyordu genç kız. Zaten bu konuda iki yengesi de ciddi ciddi onu uyarmışlardı. İlhan'ın onu rahatsız etme meselesi evde gündem olunca bir gün Nazan, "Serpil, sürekli bu İlhan meselesini gündeme getirmesen canım. Bir şey yapacağı da yok zaten." "Evet ya, ben konuştum İlhan'la. Annen sürekli kızımı sana vereceğim diyormuş. Eh tabii bir de senin istemem yan cebime koy hallerin var canım." "Anlamadım. Nasıl hallerim varmış benim?" "Kadınız hepimiz. Biliriz yani birbirimizi. Senin İlhan'ın istediğinin bal gibi farkındayız. İsmail abimin başına gelenlerden hayır diyorsun ama öncesinde çocuğa ümit de vermedin değil hani. Ne saçmalıyorsun sen Şule? İlk günden olmaz dediğime sen pekala şahitsin." Duyduklarına inanamıyordu kız. Naz gelene kadar sorun yoktu ama.
Naz mı? Pes yani dedi Şule'ye. Ya bizi ilgilendirmez tabii dedi Nazan. Ama bizi ilgilendiren bir yanı var canım. Kocamın başını o pislikle belaya sokma. Yoksa bana ne evet demişsin, hayır demişsin, umurumda değil. Çoluğumuz çocuğumuz var bizim. Vay! Koynunumuzda yılan hikayesi ha? Eli ikisinin arasında gidip geldi. Abilerimin bu fikirlerinizden haberi var mı? Yani senin Naz gelene kadar olumlu baktığını onlar da biliyor. Ve e, sana kızmıyor değiller ama kardeş sonuçta. Yanlış da yapsa yanında olmak gerekli diyorlar. Kardeş sonuçta ha? İyiymiş. Vallahi bizden demesi. Zaten abinden dolayı canları sıkkın ve onlara karşı da öfkeliler. Ya ben de bunu anlamıyorum. Abim de öyle mi Nazan abla? İshak, İlkay'ın olayında tüm faturayı İlkay'a kesti. Kadın evinde mutsuz. Mutluluğu dışarıda aramasının kesbe. Ahlaksızlığın adı mı var? Ne ala ya? Abimler biliyor mu sizin bu olağanüstü fikirlerinizi? Yani geçen abim biriyle konuşuyordu telefonda. Açıkla, karın sana hafifletici sebepler bulur diyeyim ona. Hangi abin diye sordu Nazan öfkeli bir şekilde. İkisinden biri. Hani sizin ikiniz de aldatılmaya elverişlisiniz de. Şule kahkaha attı. Ay bizi kızdırmak için yapıyor abla ya. Bizim evimiz onlarınki gibi değil canım. Ya tabii. İnanın İlkay da kendini mükemmel bir eş olarak görüyordu. Aldatmanın sebebi olmaz canım. Eğer mutlu değilsen boşanıp ne nane yersen yersin. Bak şimdi abim çocuğunu kaçırıyor duymasın anasının yaptıklarını diye. Boşanmak isteseydi abim onu elli kere boşardı. Sonra üç kuruş nafaka verirdi. He, o da öyle sevgili yapmayı mı seçti? Susun Allah aşkına. Rezil fikirleriniz kendinizde kalsın. Zaten abim içeride diye canım yanıyor. Bir de sizin o saçmalıklarınızı dinleyemem. Sen dinleme. Ölen adamın ailesi olayın namus davası olduğunu söylüyormuş. Abim oradan çıksa bile. Ne namusu ya? Namusu olan için değerlidir namus. Abim onu kendi namusu bile bilmemiş ki onun için adam öldürsün. Hem abim bu işlerin fıkıhını bilir, o sebeple de uzak dururdu şeytana uymamak için. Gerçi sizin o derken aşağılar bir şekilde baktı iki kadına da. Ufak beyinleriniz bunu anlamaz. Şimdi kocalarınız benim abim. Onlara canım ne isterse onu derim. Sizden bu konuda izin alacak değilim. Kalktı yerinden, tam odadan çıkacakken durdu.
İt ürür, kervan yürür sözünü bilir misiniz? Size uygun olduğunu düşündüm de. Gelinlere bunu demişti ama bir daha da abilerine İlhan'ın tacizlerinden bahsetmemişti. Abisinin tutuklandığı gün Naz abisiyle görüşürken o da diğer odada Hakan komutanla beklemişti. İkisi de sessizdi. Hiç konuşmadan oturuyorlardı. Tam karşısındaydı sevdiği adam. Şu an desteğini iliklerine kadar hissediyor ama sadece susmakla kalıyordu. Çıkacak dedi neden sonra Hakan komutan. Başıyla onayladı kız dolu dolu gözlerle. O gece ben size o kavanozu verdiğimde biliyor muydunuz? Hayır. Ben de her şeyi yeni öğrendim. Ama abim biliyordu değil mi? Kafasını salladı komutan sadece. Nasıl sabretti bu iğrençliklere sizce? Siz de sabretmelisiniz. Ailenizin ve Naz'ın sizin desteğinize ihtiyacı var. Ya benim diye sorduğunda adam bunu duydu mu bilemedi. Onun da ayakta kalmak için desteğe ihtiyacı vardı. Sevdiği adama ihtiyacı vardı. Gerçi onun abisinin yanında durması, bu olayların aydınlatılması için çabalaması da kıza büyük bir rahatlama veriyordu. İsmail ile görüştüğünde o kadar olay içinde yine kardeşini düşündüğünü öğrendiğinde daha bir katıla katıla ağlamıştı kız. İlhan konusunda dikkat demişti. Ve çok sıkıştığında Hakan komutanı aramasını söylemişti. Hakan sana telefonunu verecek de demişti. Kardeşini ona mı emanet etmişti şimdi? İki erkek kardeşine değil de Hakan komutana. Görüşme izni alırken İsmail, Hakan'la görüşmek istediğini söylemişti oradakilere. Herkes çıkınca kısa bir an yalnız kaldılar. Hakan dediğinde dostu ile konuşmak istediğini anlamıştı genç adam. Bir gönül yaran olduğunun farkındayım. Kimdir bilmiyorum. Söylemediğin yaranın uzun zamandır da olduğunun farkındayım. İsmail zamanı değil diyecekti ki adama, tam da zamanı. İçeri giriyorum ve benim kadar sen de biliyorsun ki evimde bulunan silahı oraya kim koydu bulunmadan ben çıkamayacağım. Belki hüküm bile verilecek, sessizdi komutan. Sana bir tek soru soracağım dediğinde Hakan yüzünü yerden kaldırdığında duyduğu kelimeyle pişman olmuştu aniden. O kız, yani sevdalandığın, yutkundu adam. Zordu bunu sormak. Ama her şeyden önce kardeşinin onun başı gibi yanmasını istemiyordu.
Hem Peygamber Efendimiz kızıyla evlenmesini Hazreti Ali'ye kendisi dememiş miydi? İsmail neydi ki? Serpil mi? Hakan aniden eğdi bakışlarını yere. Kızardı sapsarı adam. Beklemediği kesindi. Ben sana eğip bükmedim kardeşim. Sen de bana doğru neyse eğip bükme. Bir şey diyemedi Hakan. Sadece başıyla onayladı adamı. Kafasını bile kaldıramamıştı yerden. Dostunun bacısını bacı bilememenin ezikliği yüreğini tarumar ediyordu. Sadece sevdin ve bununla kaldıysan neden eğiyorsun ki başını? İnsanın yüreğine söz geçirme gibi bir yeteneği olsaydı kaç yıllık evli kaldığım çocuğumun anası olan kadını severdim, dediğinde hızla baktı adama. Asla. Sadece düştü işte yüreğime demedim, bakmadım bile. Yapmazdı, bilirdi İsmail. Benim durumum belli değil. Ama sana söz, ne olacağı belli olsun o zaman telli duvaklı kardeşimi sana gelin ederim. Peki ya o? Gülümsedi İsmail. Hakan'ın yüzü sanki bir an aydınlanmıştı ama bir şey diyemedi. Senden ricam onu o zamana kadar koru. İlhan şerefsiz biridir. Daha önce olayları da oldu. Kazım eniştem bildi mi bilmem ama teyzem üstünü örttü. Kardeşim, yutkundu adam. Sana helal olana kadar benim sana emanetim. Ne ağır bir cümleydi bu böyle. Emanet etmek. Yalvardı gözleriyle. Bu kadar ağır yük verme üzerime der gibi. Sadece koru deseydi yetmez miydi? Ama emanet demişti. Gözüyle bile haram bakış atamayacağı bir emanet. Aklın kalmasın dedi adama. E, emanetin emin. Kimsenin bu konuşmadan haberi olmadı. Naz'ın bile. Hakan komutan o gün kıza acil durumlar için telefonunu vermişti. Abisi hapse tıkılan bacıya duyulan merhamet vardı adamda ve diliyle demese de ben de abinim diyordu kıza. Daha bir evinin yakınlarında görmüştü Hakan komutanı. Sanki varlığı her yerdeydi. Eve gelmişti birkaç kere. Ailesine daha yakın olmuştu bu süreçte. Ama köyde herkes kimsenin bulmasa da Hakan komutanın İsmail'i ne yapıp edip kurtaracağını söylüyordu. Buna Serpil de inanıyordu. Nedense yüreği bu konuda sadece Hakan komutana inanıyordu.
Abileri bilmese bile bir koruyanının olduğunu bilmek içine rahatlık veriyordu kızın. Hiç aramadı adamı bu süreçte. Birkaç kere adam sorun var mı diye mesaj atmış, o da kısaca yok diye cevap vermişti. Aslında var diyememişti. Bu adam beni arıyor, telefonla taciz ediyor diyememişti. Abisi dört duvar arasındayken hala kalbinin bir erkek için sızlamasını anlamıyor, bunun için kendi kendine kızıyordu. İsmail oradan çıkana kadar mutlu olmak ona yasaktı ve sevmek de buna dahildi. Ama yüreği söz dinlemiyordu ki. Naz ile konuşmuştu abisini ziyarete geldiğinde. Biz sevmekten vazgeçtik mi ki sen vazgeçesin demişti kıza. Dayanma gücünü insan o sevgiden buluyor. Hem sen abine üzülürken Hakan'ı sevecek yer mi bulamıyorsun kalbinde diyerek alay da etmişti kız da. Olaylara yaklaşımını seviyordu Naz'ın. O konuşmadan sonra seven kalbini sevmek konusunda rahat bıraktı. O orada en gizli sırrıydı ve saklıydı. Eskiden derdiydi, şimdi şifasıydı aşkı. İsmail'in mahkemesi olmuştu ve evde bulunan silaha ilişkin rapor da gelmişti. Adam o silahla öldürülmüştü. Tutuklu yargılanma devam edecekti. Çıkacağını bekledikleri abisi yine iki jandarma arasında cezaevine götürülüyordu. Aileyi önceden bilgilendirmişti avukatı. Kararın bu şekilde olacağını biliyorlardı ama hakimden duymak hepsini yıkmıştı. Kocasının ardından bakan Naz buna dayanamamış ve bayılmıştı. O dev gibi adamın çökmüş halini görmek zaten dayanma güçlerini alıyordu hepsini. Naz'ı bu durumda Ankara'ya göndermek istemedi annesi ve babası. Naz'la beraber gelen İhsan Bey ve Cavidan Hanım'a durumu açıkladılar. Genç kadına bir süre rapor alacaklardı. Onlar ev işini halledene kadar Emin onlarla geri dönecekti. Ev işini halledince çocuğun okul işini de ayarlayıp buraya alacaklardı kaydını. Emin gitmek istememişti. Naz da ondan ayrılmak istemiyordu ama şimdilik buna katlanmaları gerekti. Çocuğu ikna etmek yine İhsan dedesine kalmıştı. Akrabaların ve İsmail'in arkadaşları aracılığıyla ev bulmaları kolay oldu. Naz'ın tayini için de işlem başlatıldı. Hamilelik dönemi biraz sıkıntılı geçecek gibiydi. Büyük bir ihtimal ev dinlenerek geçecekti hamileliği.
Naz hastanedeyken Serpil de yanında kaldı. Bu arada diğerleri de ev ile ilgileniyordu. Annesi İsmail'in evini bozmak istemedi. Ona göre bu ev geçiciydi. O sebeple ne kadar az eşya o kadar iyi demişlerdi. Naz kendisinde olan paradan vermek istemiş, kayınpederi kabul etmemişti. O zaman da köydeki evden en azından beyaz eşyaları getirmelerini, ona bari masraf yapmamalarını söylemişti genç kadın. Sadece buzdolabını ve çamaşır makinesini getirmişlerdi. Birkaç çekyat işlerini görürdü. Ama Naz için rahat bir yatak olmalıydı. Öyle de yapmışlardı. Bu işe en çok sevinen elbette ki Şule olmuştu. Ailesi ile ilk defa yalnız kalacaklardı. Evlendiğinden beri kocasının ailesiyle yaşıyordu. Maalesef kocasının başka işi yoktu. Onlara muhtaçlardı. Nihayet gidiyorlardı. İsmail uzun yıllar içeride kalacak gibiydi. Bu da demek ki onlar Naz ile kalacaklardı. Mutluluğuna diyecek yoktu genç kadının. Ama neyle nasıl geçinir bunun hesabını yapmıyordu. Evin işi hallolunca Naz eve geldi. Aklı çocuktaydı. Okul işi bir an önce çözülmeliydi. Bu konuyla da Nuran ilgilenecekti. Çocuk için okul ayarlanınca Emin'i de getirdiler. Artık hayatları burada devam edecekti. Kaçmak çözüm olmamıştı. Emin'den sakladığı olayları tüm ülkenin duymasının önüne geçememişti adam. Ne o ne de oğlu bir günah işlememişlerdi sonuçta. Hristiyanlar Hazreti Adem ve Havva'nın yasak ağaçtan yemeleri sebebiyle dünyaya gelen bütün insanların günahkar doğduklarına inanıyorlardı. Bunu zembi asli yani asli günah olarak adlandırıyorlar. Kilisede bebekler için yaptıkları vaftiz töreni onu bu günahtan temizlenmeye yönelikti. Yine onlara göre Hazreti İsa'nın çarmıhta asılması, insanların bu günahtan kurtulmak için Allah'ın özel bir lütfuydu. Ancak Kur'an-ı Kerim suçun şahsiliği esasını getirir ve beş ayrı ayetinde de şöyle bildirirdi. En'am suresinde hiçbir günah başkasının günahını yüklenemez denilerek Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın yasak ağaçtan yemeleri olayı bizim günahkar olmamızı gerektirmez, bizlerin günah potansiyeli varlıklar olduğumuzu gösterir. Onların günahı onlara, bizim günahımız bizedir anlamındadır. Halk belki de ayetten aldıkları bu manayı şöyle ifade ederler. Her koyun kendi bacağından asılır.
Bazıları Hazreti Ayşe'ye gelirler. Ebu Hüreyre'nin veled-i zina üç şerlinin şerlisidir şeklinde bir hadisi şerif rivayet ettiğini söylerler. Hazreti Ayşe şöyle der. Allah Ebu Hüreyre'ye rahmet etsin. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenemez ayetini bilmez mi? Peygamberin o sözü kendisi hakkında ileri geri konuşan belli bir münafık hakkındadır. Resulullah onun kim olduğunu sordu. Veledi zinadır dediler. O zaman işte böyle buyurdu. Hadiste geçen üç şerli ifadesi zina mahsulü olan çocuk ve onun dünyaya gelmesine vesile olan ana babasını ifade eder. Hadisin sadece veledi zina, üç şerlinin en şerlisidir kısmını bilen biri, zina yoluyla dünyaya gelen çocuğun şerli bir varlık olarak kabul eder. Halbuki Hazreti Ayşe validemiz bunun belli bir şahıs hakkında olduğunu nazara vererek meseleyi açıklığa kavuşturmuştur. Hazreti Peygamber şöyle buyurur. Her çocuk fıtrat üzerine doğar. Sonra anne ve babası onu Hristiyan, Yahudi ya da Mecusi yapar. İslam'da veled-i zinanın bile masum kabul edilmesi bu meselede dikkat çekici bir durumdur. Hazreti Peygamber şöyle bildirir. Veled-i zinaya ana ve babasının günahından bir şey yoktur. İsmail elinden gelebilecek olanı yapmıştı sonuçta. Evladı masumdu ve duyduklarının onu yaralamasına izin vermeyecekti. Bu konuda İhsan Baba'ya ne kadar teşekkür etse azdı. Serpil artık şehirde olduğu için bir özel hastanede çalışmaya başlamıştı. Evin giderine katkı sağlamaya devam ediyordu. Babasının maaşı ise İshak'ın evinin geçimi için ayrılıyordu. Naz için sıkıntılı bir hamilelikti bu. Ayağa pek kalkamıyor. Kocasının mahkemede dışarıya çıkarılmaması onun ayakta durma enerjisini tüketiyordu. Bebek olmasaydı bu kadar bile dayanamayacak haldeydi. Şerife anne genç kadının ne sevdiğini öğrenmeye çalışıyor ve sürekli sevdiği yemekleri yapıyordu. Bir ara Serpil lavaşı çok sevdiğini söylemişti annesine. Köyden tereyağı da getirmişlerdi. Kadın özenle hazırlayıp masaya getirmişti pişirdiği lavaşı. Naz oturduğunda, lavaşı gördüğünde birden ağlamaya başladı. Kendini tutamıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Kimse neden olduğunu anlamazken genç kadın kocasına elleri ile lavaş yedirdiği zamanları hatırlamıştı.
O gece saatlerce ağladı. Evdekilerin ısrarıyla birkaç lokma bir şeyler yemişti. Zaten midesi yemek yemesine de izin vermiyordu. "Neden bu kadar yıprattın kendini?" diye sordu Serpil kadına gece yatarlarken. "Annem senin sevdiklerini yapmaya çalışıyor. Benim de aklıma geldiği için." "Allah razı olsun. Severim. Doğru düşünmüşsün ama abin de severdi," dedi üzüntüyle. "Anladım," dedi kız sadece. Sabah uyandığında Naz odasından dışarı çıktı. Şerife anne kahvaltı hazırlıyordu. Serpil işe, Emin de okuluna gidecekti. "Anne, günaydın" dediğinde arkaya döndü kadın. "Niye kalktın kızım? Otur," diyerek oturttu gelinini. "Annem," diyerek kadın elini tuttu. "Akşam seni üzdüm sanırım." "Yo," dedi kadın. "Üzüldün. Ben severim gerçekten lavaşı. Çok teşekkür ederim. Benim için zahmete girip yapmışsın. Sıcak sıcak yersin demiştim. Serpil demişti de. Doğru hatırlıyor, düşündü bir an. Gözlerindeki yaşları kovalamaya çalıştı. Zaten ağlıyordu kocası içeri girdi gireli. Bir de hormonlar eklenince sürekli ağlayan biri olmuştu. İsmail, o da çok sever. Devam edememişti. Gözlerinden sicim gibi yaşların akmasını durduramıyordu ki. Kalktı yerinden, sarıldı kadın gelinine. Belki ilk defa bir anne hassasiyetiyle sarılmıştı genç kadına. "Bilemedim," dedi kadın. "Bildim de," derken sesi titriyordu. O an aklımda senin bir şeyler yemen vardı. "Teşekkür ederim. Beni affet," dedi genç kadın. "Oy, benim güzel gelinim. Sen ağlamaya devam edersen affetmem bak. Demedi deme." Gülümsedi Naz. "Ben kahvaltı hazırlayayım. Sen de bir şeyler ye. Sonra İsmail'e ne deriz? Sorar hesabını bebeğin bize. Bakmadınız benim çocuğuma der. Der bence de diyerek kayınvalidesini tasdik etti Naz. Şimdi de bakalım ne yapayım sana? Yüzünü buruşturdu Naz. Kızım ye çıkar ama azıcık kan gitsin o Sabiye'de. Bak sonra ben seni korumam İsmail'e karşı. Tersi pistir benim oğlumun. Tamam, o zaman sen bana biraz lavaş varsa, azıcık da tereyağı, bir de hani o senin çökelekte var ya. Madem babası yemiyor, oğlu yesin değil mi? Tamam, ben ısıtırım şimdi. Emin'i uyandırayım önce. Anne, ben uyandırsam diyerek ayağa kalktı kız. Aman dikkat et kızım. Dikkatlice kalktı yerinden Naz. Çocuğun odasına girdi. Yatağın kenarına oturdu. Eliyle saçlarını itti alnından. Terlemişti. Canım, Emin adamım diye fısıldadı. Hadi uyan artık.
Dedesiyle namaza gidip gelmişlerdi. Cami hemen yan taraftaydı. Babası sakın bırakma namazını demişti oğluna. O da dikkat ediyordu. Hmm, dedi uyanmak istemez gibi. Baba, içi sızladı kadının. Rüyasında babasını görüyor olmalıydı. Hızla açtı gözlerini. Anne! Ne kadar güzel gülüyordu bu çocuk. Annem, hadi okul saati. Kardeşim nasıl? İyi. Abisini uyandırmak istedi bu sabah. Serpil akşam hastaneden çıkıp eve gelirken otobüse biniyor, evin yakınındaki durakta iniyordu. Yine aynı şekilde yapmıştı. Naz'ı ve annesini arayıp istedikleri var mı diye sormuştu her zamanki gibi. Evin yakınındaki markete girmek üzere olduğunu söylemişti ve annesinin siparişlerini almıştı. Eve doğru akşamın karanlığında yürürken gördüğü adamla şok olmuştu. Yolun ortasında durmuş ve donmuş gibi ona bakıyordu. "Beni gördüğüne sevindin değil mi aşkım?" dedi alayla İlhan. "Ya ne demezsin." Etrafa baktı. Kimse yoktu. "Ne istiyorsun?" diye sordu tiksinir gibi. "Seni? Sen bunu zaten biliyorsun. Ama senin anlamak istemediğin bir şey var İlhan. Ben seni istemiyorum." "İsteyeceksin. Güzellikle değilse de zorla aşkım." "Ağzına yakışmıyor," dedi kız ve yürümeye başladı. Hızla gelip kolunu tuttu İlhan. Çekmek istediğinde izin vermedi. "Bı!" Kelimeyi tamamlayamamıştı. İlhan elindeki mendille ağzını kapatmıştı. Ve bayılan Serpil'i arkadaşının getirdiği arabaya kucağına alarak koydu ve bilinmeze doğru yol aldı. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.